Selam arkadaşlar, kanalımıza ve videomuza hoş geldiniz.
Hoş geldiniz.
<laughs> Bakın nerelerdeyiz bugün.
<laughs> Mekan belli. Hava güzel.
Fatma mangal yapacağız dedi.
Evet.
Gel abla dedi. Biz de tabii hemen geldik değil mi Ayşe? Ayşe de çekeyim mi?
Çekebiliriz.
<laughs> Ne bu? Fatma'nın küçük kızı. Seni çekeyim mi İra? Bu da büyük kızı. Şimdi mangal yapıyoruz. Bir de onu çekeyim size. Bak Fatma hazırlamış salatalar, malatalar. Gördüğünüz gibi. Patlıcan mı var Fatma burada?
Evet, patlıcan salatamız var.
Dur bir açayım çevireyim bir dur.
Mevsim salatamız var.
Mangal keyfine gelin. Kalabalık. Yaz olmamasına rağmen hava bulutlu. Burada patlıcan salatası yapmış güzel. Burada yeşil salata yapmış mis gibi. Burada pişirmiş Osman. Enişte sağ olsun. Burada köfte. Oo, şunlara bak. Mis. Bakın şurada da mangal pişiyor taze taze. Gördüğünüz gibi her yer kalabalık, o yüzden çekmiyorum pek. Ama şöyle yukarı doğru çekeyim. Bakın arkası şey Lobau. Bayağı da hava bulutlu aslında ama gördüğünüz gibi çok kalabalık. İyi yer kapmışlar. Biz de daha yeni geldik. Şimdi afiyetle yiyeceğiz. Evet Fatma anlat.
Ne anlatayım?
Şimdi Hira'ya odaklandı galiba. Yeni statifimizi deniyoruz arkadaşlar.
Evet. <laughs>
Şöyle Fatma'ya döneyim bakın. <laughs>
Deniyoruz.
Arkamızdaki ne? Öyle hanımefendi şey mi? Bu işte.
Ich glaube schon Ölhafen diye geçiyor. Arkaya.
Böyle yani kızlar. Bugün mangal keyfindeyiz.
Evet, güzel havayı değerli.
Biz çalışmıyoruz bu hafta. Tek Turgut çalışıyor maalesef. Fatma Gül de evde.
Evet.
Sen bugün de çalışmadın değil mi?
Hayır, bugün izin aldım.
Yok, rahatsın.
Valla geçen hafta maratondan dolayı bayağı bir yormuştu beni. Siz nasılsınız arkadaşlar?
Hava da güzel aslında biliyor musun?
Anlatın.
Anlatın. Anlatın kız.
<laughs> Anlatın kız.
Sohbet edin.
Incına cincine kadar anlat.
<laughs> Merak ediyoruz. Yorumlara yazın. Ne yaptınız? Ne ettiniz?
<laughs>
Biz Action bak Action turu geldi bugün.
Evet.
Gördün mü biraz?
Evet, gördüm.
Sen izle bakalım.
Ayakkabılarını da gördüm.
Bir beğeninizi de yap. Ayakkabılarını mı gördün?
Evet.
Güzel mi? Beğendin mi?
Beğendim. Ya ben de istiyordum aslında da. İlk gördüğümde alacaktım. Ama artık bir şey yapmam lazım. Durdurmam lazım kendimi.
Aynen katılıyorum.
Çünkü aşırı ayakkabım var.
Benim de. Artık almayacağım. Fatma'ya dün dedim. Kendimi toparlamam lazım arkadaşlar. Çok alışveriş yapıyoruz. Biz kadınlar böyle biraz şeyiz.
Maalesef.
Hava da sıcak ha aslında.
Aslında sıcak işte, bulut olmasa evet.
Güneş de bak var, sadece görünmüyor. Gözlüğümü alsaydım keşke.
Buluttan dolayı
Ama çok güzel arkadaşlar. Bayağı da kalabalık. Ben bu kadar kalabalık olacağını tahmin etmedim.
çok yoğun evet. Yer yok yani, hiç yok. Parkplatz desen dolu.
Sen willst du nach dem Essen laufen? Belinay da geldi bu arada. O da koşacak.
Evet, yeğenimi seneler sonra <laughs> tekrar görmek nasip oldu.
<laughs> Allah. Özlemişiz. Fatma ile biz dün görüştük arkadaşlar.
Vallahi.
Dün çekerim belki dedim. Çekemedim. Bugüne nasipmiş. Öyle yani. Ne güzel yemekler. Şimdi bak. Kesilerine bereket. Güzel güzel et pişiriyor Osman. Değil mi? Hira, acıktın mı?
Evet. Anne, anne bak biz bu şeyi yeni evimize alabiliriz aslında.
Arkamızdaki adamlar da şeyin üstünde oturmuş iki sandalye. <laughs> Üstünde mangal yapacağız diye aşkım, gördün mü? <laughs> Herkes gerçekten mangalda arkadaşlar yani. Bu kadar mangal sever var mıymış? Varmış Viyana'da.
Aynen.
Şu masada 35 euro para verdim.
Viyana'da her yerde mangal yapamıyorsunuz bu arada. Belirli yerler var sadece.
Çekilmiş gibi para Şey mi?
Orada yapabiliyorsunuz. Neyse sonra gün açarız yemek memek yerken, eğlenirken.
Yok yok, masa.
Şöyle etraf gördüğünüz gibi.
Bıçak
Herkes mangal yapıyor.
Eniştem istedi.
Arkamızdakiler sandalyede oturmuş.
O sıfır diş istiyormuş.
Yapıyorlar. Böyle.
Abla belimi
Biraz bir şeyler içelim, bir şeyler yiyelim. Kendimize gelelim. Biraz boşalırsa top mop oynarız, bir şeyler yaparız.
Aynen. Bence de.
Millet mantar mı getireyim? Benim evde mantar vardı. Keşke onu da getirseydim aşkım. Aklıma gelmedi.
Benim de vardı, salak gibi ben de unuttum.
Tuzlu mantar güzel olurdu he.
<laughs>
Bilmiyorum, sosu çocuklar yiyor mu?
Çocuklar yer anca onu ha, aynen. Bizimkiler onu yer.
Vallahi.
Et de yok, köfte de yer. Şeyde de yer de tavuk da yer. Beline her şey yer de Azra sosis, tavuk.
Ama kim söylüyor? Sadece sucuk, şey, sosis tamam.
O da bir ayrı bir zevk.
Yani tabii.
Sucuk ekmek yapmak yemek yani bence, değil mi?
Hem de az zahmetli.
Onu sabahtan geldin mi kahvaltıyı
Hmm.
Evet.
burada çay demleyeceksin.
Hira geleceğin YouTuber arkadaşlar.
Sucuk ekmek yapacaksın. Saat 3-4 gibi sabahtan yapacaksın onu.
Anne. YouTuber olmayı çok isterdim ama olamıyorum.
3-4 gibi mangal
Büyüyünce olursun.
14 yaşına girince belki.
yapacaksın orada.
Büyüyünce.
Ya da işte akşama şey yapacağım. Kahvaltı yapmayacağım.
<laughs> Azra'nın da nasıl
Ya da
Şeyde Ayşe Mina da arkada bebek giydirmeye çalışıyor.
Ay. Aynen.
Onun da saçları boyalı gibi maşallah.
Kimin?
Azra'nın.
Ha, onun saç rengi güzel.
biber,
Çok güzel.
orada biber bıçağı.
Hani aslında senin de yok, babasının da yok öyle.
Bana niye bildirim gelmedi ki hele video
Helli saçı.
Ha.
geldi diye. Bana eigentlich sürekli
Ona dayıya çekmiş biraz galiba.
Evet. Sarısı.
Yasemin teyze.
Ay bebeğini yesinler senin.
Ben galiba onu izlemişim.
Neyi?
Belinay da hiç boyatmadı değil mi saçlarını?
Çünkü bana haber geliyor.
Şu. Şu.
Çünkü bana haber geliyor.
He?
Abone olduğum için geliyor.
Olabilir. Beğendim statifimi. Dönüp duruyor dönme dolap gibi. Başınızı döndürür dururuz artık.
Mevlana gibi.
<laughs> Hadi bakalım sonra görüşürüz. Evet bakın çocukların keyfine.
Korkutucu.
Şimdi marshmallow yapıyorlar hepsi böyle.
Evet arkadaşlar.
<laughs> Bir yandan paten kayıyorlardı. Çok yaklaştırmayın, yanmasın.
What? Niye nerede? Bei mir alle ist das gebraten.
Nein, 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 no, nicht so nah halten, nicht, sondern so.
Tamam, dur dur ben alırım.
Aber es ist gebraten.
Nein, bir şey olmaz. Şöyle sadece böyle tut bak böyle. Ist normal, dass ein bisschen Dings drauf ist.
Azra bizim ikimizin.
Bak en güzel ne biliyor musun? Şu şekilde yapacaksınız bak.
Bak böyle Osman abinin istediği. Ha, bak ne güzel eriyor. Gördünüz mü? Oh.
Tamam baba. Arkadaşlar.
Ha, Hira seninkisi eridi bile, sen ye.
Hangi?
Bismillah.
Azra, du kannst auch schon. Deines ist auch schon. Schau, seninkisi kızardı bile.
Dur dur dur, eriyor.
Oh. Sen de deneyecek misin? Ama bitti mi yemeğin? Bitti mi?
Evet.
Ye önce yemeğini, sonra yaparlar. Bakın arkadaşlar, Lobau. Kalabalık her yer. Bir sürü insan her yerde.
Evet arkadaşlar, abone olmayı
Oldu oldu artık az.
Azra'nınki de oldu.
unutmayın.
<laughs>
Az daha eriyecek, onlar gidiyor.
Baba,
Hadi Azra.
Alın baba burada.
Yiğit sen beni sorarsın.
Ne öyle ye. Isır sıcak. Schmelz.
O annen kahve şeyini çek.
Dene bakalım nasıl.
Tabak yok.
Anne. Azra, senin püskürt var mı? Sade püskürt.
Gel. Bir şey olmaz.
Azra, sade püskürt var mı?
Ye.
Sade püskürt var.
Evet, şimdi yürüyüş zamanı. Biraz dedik. Nerede hareket orada bereket. Biraz ayaklandık şöyle kızlarla. Zaten Bella koştu geldi. Şöyle turladı beni arkadan.
Cebim
Biz de bir yemekleri yiyince dedik çay içtik. Biraz da dedik yürüyelim, ayaklarımız açılsın.
Anne, cebim yoksa böyle ellerim.
Yarın Turgut'a iş olduğu için muhtemelen az sonra kalkmak isteyecektir. <laughs> Biz çalışmıyoruz. O yüzden bize hava hoş. Ya banyo yapılır ya. Zaten yarın evdesi sorun değil. Evet bakın bu Tuna Nehri. Meşhur Tuna Nehri arkadaşlar. Şimdi şuradan çocuklar köprüden geçmek istedi. O yüzden biraz köprüden yürüyeceğiz. Yani bakın çok güzel. Hatta yakın mı Fatma buraya o cami? Nerede?
Minareli Cami mi?
He, nerede Minareli Cami?
O Neue Donau tarafında kalıyor.
Ha, Neue Donau tarafında değil mi?
282 mi?
Bizim çocuklar önde, biz arkada gidiyoruz.
Şu taraf Alte Donau herhalde.
Ha. Belirli bölgelerinde mangal yasak, belirli bölgelerinde mangal izin vermişler. O yüzden böyle gördüğünüz gibi insanlar aşağılarda her yerde. Bakın şu kalabalığa bakın oradaki. Gördüğünüz gibi her yer dolu. Hadi bakalım. Tavana kuvvet, yürüyoruz. Şu köprüden bakınca ne kadar güzel duruyor arkadaşlar bakın. Gerçekten insana huzur veriyor şöyle yürümek. İyi geliyor. Bir de çocuklarsız olsaydı da <laughs> gözümüz onlarda. Gidiyorlar önümüzden. Yani ama çok güzel. Onlar da hareket etmiş oluyor böyle. Bisikletler, sürenler. Aslında burası çok güzel bir yer de. Çok kalabalık olmaz. Şu tarafa bakın arkadaşlar. Bakın şu taraf hep dolu, insan dolu yani. Öyle hep mangal şey yani ta oraya kadar. Selam kızlar, kanalımıza ve videomuza hoş geldiniz. Şimdi Bipa'ya geldim. Biraz gezeceğim. Sizler için de biraz bir şeyler çekeyim dedim. Bu lip glosslar yeni çıkmış herhalde. Bakın. Kiss diyor. Şöyle farklı şeyleri varmış. Azra kesin bayılır.
Ama çok var, almayacağım. <laughs> Rujlar da güzelmiş. Revolution markasının. Şöyle Vibrant. Nasıl acaba? Renkleri bilmiyorum. Şöyle yeni ürünler çıkmış. Bu herhalde böyle pudra. Highlighter pudramış. Catrice markasının. Ondan sonra şu rujlar da çok güzelmiş. Revolution markasının. Monica yazıyor. Ama çok güzel renkleri falan. Şöyle baktım az önce. Şöyle renkleri var. Çok güzel. Ama rujum çok. O yüzden almayacağım. Elime denedim bakın şu renkte. Ondan sonra bakayım şöyle dedim biraz gezeyim dolaşayım ne var ne yok. Burada lipstick collection'ları varmış böyle. Küçük küçük herhalde. Bu Revolution markası da bayağı bir ünlendi son zamanlarda. Bakalım ne var başka. Şöyle biraz da saç ürünleri bakalım. Ne varmış? Şu saç parfümleri de güzel oluyor Nihan'ın. O da bir YouTuber biliyorsunuz. Yani influencer. Bayağı bir ünlü. O da güzel oluyor. Bakalım bakalım neler varmış. Saç boyaları. Şimdi şu saç boyaları çok moda oldu. Ünlendi. Reklamlarda görüyorum. Bir de şunlar da güzel. Schwarzkopf. Renkleri de bayağı güzelmiş. Şu çok güzel bir renk. Ama saçlarımı boyamayacağım şimdi. Yeni boyadım zaten. Hemen de akıveriyor. Bilmiyorum. Niye geldim ben onu da bilmiyorum. Gezmeye geldim arkadaşlar. Şöyle bakayım. Ne almak istiyorum? Bir şey almak istiyor muyum? Duş jelleri. Palmolive'ler indirime düşmüş bakın. 1.29. Fa'lar da indirimde. Neyse ben bir gezeyim içeride arkadaşlar. Rahatça.